Kahvaltı zamanı. Biraz yumurta akı ödünç alalım. Bu koşan kim? Küçük bir yumurta. İçinde güzel bir yüzük parlıyor. Bu kimin için? Starfire, günaydın. Aa, ne? Robin, sen deli misin? Uyuduğumu görmüyor musun? Yatakta kahvaltın. Aa, ve ayrıca afiyet olsun. Ne yapabilirsin ki? Yemelisin. Starfire nereden başlayacağına karar verirken yumurta tepsiden fırladı ve odada koşmaya başladı. Bu mümkün değil. Canlı mı? Bekle, nasıl?
Stop!
<laughs> Kurnaz olmalıyım. Neden koşuyordun? Daha komik. <laughs> Bak, bende ne var? Aa, ne? Robin bana evlenme teklif ediyor. Evleniyorum. Yaşasın. Gelini düğüne hazırlayalım. Hadi gel ve temizlen. Yeşil gözler çizelim. Vurguları yerleştirelim. Ve pembe kaşlar. Mükemmel saç modelini seçelim. Hiçbiri doğru değil. Hayır, hayır.
Wow.
Aa, harika stil. Starfire evde. Aa, inanamıyorum. Arkadaşımız evleniyor. Bana aldığı yüzüğe bakın. Vay canına, bir elmas mı? Robin'le olduğun için çok şanslısın. Önce makyaj ve saç modeli. Aa, çok heyecan verici. Düğün çok ciddi bir an. Üzerimi değiştireceğim.
Hi.
Vay canına, ne kadar güzel. Ne? Her şey yolunda. Sadece dua ihtiyacımız var ve bir buket. Şimdi her şey mükemmel. Aa, hadi gidelim. Bir cips kutusunu sarıya boyayalım. Kenarlarını törpüleyelim. Detayları rokete sabitleyelim.
Plastik bir yarım küre pencere olacak. Roket uçmaya hazır. Tatlım, sürpriz. Düğünü beklediğinden biraz daha uzakta yapacağız. Ciddi misin?
Wow.
Bir roket mi? Aa, çok romantiksin. Bir dakika. Nasıl içeri gireceğim? Merdiven yok. Endişelenme. Seni kaldıracağım. Atla. Çift tatlılar gezegenine uçtu. Konuklar onları bekliyordu. Neredeler? Vay canına. Ne yolculuktu ama. Starfire. Yaşasın. Artık bizimle. Damat nerede?
Hmm.
Robin. Robin. Ve işte geldim.
Uh-oh.
Hadi yemek programımıza başlayalım. Bugün özel bir konuğumuz var. Ve bu bir LaLiLu eli. Hamburgerleri birlikte pişireceğiz. O harika gidiyor. Ekmeklerle dolu bir tepsi. Onları fırına koyalım. Şimdi köfteleri yapalım. Mary marul ve peynirle meşgul. Biraz domates doğrayalım. Hiya! Şimdi onları bir araya getirebiliriz. Mükemmel. Sadece özel tadı için gizli bir bileşen eklememiz gerekiyor. Hay aksi. Onları canlandıran toz muydu? Hey, sipariş hazır. Düğün tüm hızıyla devam ediyor. Düğün masası fast food'la dolu. Afiyet olsun sevgili konuklar. Hmm, uzun zamandır lezzetli bir hamburger istiyordum. Hey, ne yaptığını sanıyorsun? Beni yemeye mi çalışıyorsun? Ne? Aa, bu bir rüya olmalı. Her şey ters gidiyordu. Arkadaşlar, endişelenmeyin. Hamburgerler bizim misafirimiz. Yeter artık. Biz gidiyoruz. Baş belası gremlinler atölyeye koştu. Çıkıntıları törpüleyelim. Yeni gözler çizelim. Hay aksi, dişler dışarı mı çıkıyor? İkinci gremlin de yeni bir yüze kavuştu.
Düğün devam ediyor. Gelin ve damat balayını tartışıyorlar. Ama birileri ağacın tepesine saklanmış. Gremlinler. Onları biz davet etmedik. Aa, bu bir kabus. Gremlinler saldırıyor. Masa bomboş kaldı. Endişelenmeyin. Her şeyi düzelteceğim. Aa, suşim. Sushi'yi çaldılar. Çak bakalım. Kafes için malzeme hazırlayalım. Ortasına bir iğne koyalım. Vay canına. Hipnotize edici. Kafesi güçlü bir kapıyla kapatalım. Yanında büyük bir kilit var. Robin Bunzo'dan yardım istemeye karar verdi. Öğle yemeğinden sonra oyun odasına gidecekler. Bana yardım et. O yaramazları cezalandırmalıyız. Endişelenme dostum. Yapacağım. Sana güveniyorum. Oyun odasına hoş geldiniz çocuklar. Kim binmek ister? Hadi biraz eğlenelim. Woohoo!
Wow.
Aa, çıkarın bizi. Başkalarının düğünleriyle uğraşamazsınız. Ah, gremlinleri yakalama görevi başarılı olduğunu görüyorum. İşin için teşekkürler. Her zaman Robin. Strafor köpüğü parçalara ayıralım. Bacakları bir araya getirelim. Sütunları renklendirelim. Üstlerine çiçek buketleri yerleştirelim. En önemli tören için çok güzel bir kürsü. Konuklar oturup gelini bekliyor. İşte geliyor. Aa, o çok güzel. Aa, muhteşem görünüyorsun. Teşekkürler tatlım. Ama nikah memuru nerede? Eyvah, bunu nasıl unuttum? Bir saniye. Hemen döneceğim. Artık ihtiyacınız yok mu? Ödünç alabilir miyim? Geri getireceğim. Söz veriyorum. Aa dostum, bir rahip gibi görünüyorsun. Hadi bana yardım edeceksin. Nerede o? Her şey yolunda. Hmm, şey, bana verilen yetkiyle sizi karı koca ilan ediyorum. Yeni evlilere tebrikler. Pipetlerden bir silah yapalım. Bir bakalım, ne almalıyız? Sap tahta çubuklardan yapılmış.
Bir süper silah düğünde nasıl kullanışlı olabilir? Ağaca baş harflerini mi kazıyalım? Sonsuz aşkın şerefine.
Hı hı.
Tatlım, daha iyisini yapmama izin ver. Silah baş harflerinin olduğu bir kalp bıraktı. Wonder Woman, sana bayılıyorum. Karton ruloyu keselim. Simli eva kağıdından bir koni yapalım. Unutulmaz havai fişeklere hazır mısınız? Kızlar, şansınızı kaybetmeyin. Buketi atıyorum.
One, two, three.
Woohoo! Yakaladım, yakaladım. Hadi düğünü destansı havai fişeklerle bitirelim. Düğün muhteşem oldu.